Merhabalar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Köye geldim. 2 haftadan beri gelememiştim bahçeye. 15 gün, 10 gün oldu neredeyse yağmur yağlı. 15 günden beri çamur diye de giremedik bahçeye. Domatesi ve biberler kazılacaktı. Onları kazmaya geldik. Ondan sonra fasulyenin otlarını alalım dedim. Fasulyenin otlarını şöyle bir otlarını gezeceğiz. Fasulyenin içini çok da gezmeyelim dedim. Çünkü iplikler atmış artık. Bacağımıza dolandığı zaman, o iplikler kırıldığı zaman dökmez fasulye. Köydeyiz işte. Gelin size bahçemi göstereyim. Biberi nasıl kazıyorum, domatesi nasıl kazıyoruz. Onları göstereyim canlarım. Hadi gelin bahçeye çapa yapalım. <laughs> Evet canlarım. 2 haftadan beri gelmemiştik. Gördüğünüz gibi fazla otlanmamış da fideler otlanmış domatesler. Şurada şöyle güzel olmuş şeyler. Burada domateslerim. Burada fasulye. Fasulye de fazla otlanmamış çünkü kazmıştık 2 hafta önce. Bir iplik atmış. Şimdi arasına girilmez bunların. Sadece şöyle gördüğünüz yerde otları kopartacağız. Şöyle şöyle. Şöyle aralarında gezerken otlarını alırım, kaba otlarını. Çok yağmurdan biraz sararmış, belki sonra kendine gelir. Şimdi bu domatesleri kazacağız. Şöyle otlarını kopartalım. Ya canlarım. Otlarını kopartacaksın. Böyle otlarını almayınca verim olmaz. Toprak daha yaş. Toprak yaş, daha yaş. Şimdi çok merak ediyorum. Fasulyelerim döktüm acaba bakayım. Fasulyeler döktüm acaba bakayım. Bakayım bakayım.
Bakayım bak. Bakayım bakayım. Şuralara da fasulye dikmiştim. Fasulyeme bakayım dökmüş müsün?
Evet, bizim gece tertemiz ettim. Bugün de bir daha yaptım.
Daha dökmemiş niyeyse. Neden dökmedin balım? Ben seni görmeyeli 2 hafta oldu. He. Kabaklarım çiçek açmış. Bunlar yemek kabağı mı acaba? Yemek kabağına benziyor. He, yemek kabağı tabii. Hüseyin domatesleri doldurmaya başlamış. Domatesler dökmeye başlamış bile Hüseyin. Alt dallarını alsak mıydı acaba?
Evet. Yere dal değmeyecek.
Soğuktan, şeyden, yağmurdan. Yine maşallah var yani. Çok yağmur yağdı burada. Şöyle alt dallarından kopartıyor. Dallar toprağa değmesin. Ondan sonra dibini dolduruyoruz. Böyle böyle dipleri doluyor canlar.
Evet canlarım. Şuradan şimdi iki sıra kazdık domates. Şimdi biberi kazacağız. Bu ara biber. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. 5 aram var. 5 aram biber var. O tarafta yine domates. Oralarda kazacağız, dolduracağız. Biraz da fasulyenin otlarından dolaşırız, alırız. Bugünlük yeter buraya. Küçük çapalarla kazıyoruz şeyi, biberleri. Çünkü araları şey. Çok sık diktim ben biberleri. Biberleri de böyle dolduruyoruz canlarım. 3 sırada biberimiz vardı. Hatta 3,5 sıra. Yarım sırasına patlıcan dikmiştim. Onları da böyle küçük çapayla aralarını dolduruyoruz. Şöyle aralarını dolduruyoruz. Şuraya yapalım. Evet arkadaşlar, biberleri böyle dolduruyoruz küçük çapayla. Çünkü aralarımız küçük. Damlama sulama. Çok yağmur yağdığı için 15 günden beri giremedik bahçeye. Biraz biberlerimiz sararmış sanki. Bu kendine gelir sonra sıcakta. Ben buraları çok sık diktiydim. Buralar çok güzel olmuştu. Aşağılar bayağı bir şey olmuş. Sararmış. Yağmurdan, soğuktan. Hiç. Şimdi bile soğuk, güneş var ama soğuk deviyor. Böyle dolduruyoruz işte canlar biberleri. Şöyle işte. Bu taraf domates, şu taraf biber, şu tarafta yine domates, buralar kazılacak. Evet canlarım, biraz yaprak toplayayım bari. Yaprak.
Baksanıza. Nasıl güzel yaprak. Üzümler de bunlar. Biraz toplayayım. Bak pırasalarım tutmuş. Diktiydim geçen hafta. Biraz domates. Salatalıklar kötü olmuş ya. Biraz toplayalım. Şöyle bak şimdi. Şöyle, şöyle. Nasıl güzel olmuş değil mi?
Yapraklığa yetmez mi bakalım?
Ne?
Yeter mi?
Yaprak alındı ya. Anam
Ya yeter mi, bir eve yeter mi?
bunu sevmiyor. Yeter tabii bir eve bu. Kara üzüm değil, sevmiyor bunu.
Niye? Ekçi mi oluyor bu?
Kara oluyormuş yaprağı sarması.
Buğdaylar karardı Nuriye, görüyor musun? 20 gün sonra orak.
Evet canlarım, güneşten de bakamıyorum. Güneş gelmiş. Güzeller. Nasıl güzeller canlarım, nasıl güzel. Toplasam var ya, dünyanın yaprağı var burada.
Var var var.
Sen ne yapıyorsun burada?
Var var var.
<laughs> Babam da burada arıları seyrediyor. Onlara bakmak hoşuna gidiyor. Baba arı niye öyle yığılmış önüne?
Uçlar arılar yani. Katları var önünde. Adam devamlı yığıyor yani.
Maşallah var.
Abi buraya baksana. İki büyük kasa diyeceğim. Kasa var. Hayvanlara hava olmadı hava. Büyük arılar da. Haziran ayı hayvan ne yapsın? İçeride kalacak ya.
Babam böyle seyrediyor arıları. O seyrettikçe hoşuna gidiyor arıları izlemesi.
Gördüğünüz gibi yapraklar, yapraklar. Tatlı yapraklar. Şu uç dallarından alayım.
Al bakayım.
Topladı mı peki?
Ben bir şey yapsam biliyor musun?
Güneş daha güzel büyüdü onu.
Evet. Mübarek bir kuş gibi var.
Nasıl güzel olmuş ya maşallah.
Oh.
Yaprak topluyoruz canlarım, yaprak. Babam yardım ediyor bana.
Ay be.
Arı da geziyor tabii üstümde. Size nasıl geziyor bak.
Öyle git be. Neye sokuyor böyle?
Soktu mu?
Yok canım da yürüsün bak.
Aa ay ay.
Ama
Ay ay kafamda.
ha, sokar seni bak.
Ay sokacak. Ay geziyor peşimde. Hiç kımıldamıyorum. Bak gitti. Ay şimdi yine gelir o. Hı. Toplasam var ya burada dünyanın yaprağı var. Dünyanın.
Yok canım.
Dünyanın yaprağı var burada. Asma yaprağı. Evet canlarım, şimdi gülk yatırmıştık. Tavuk yumurtaya yattı. Çok akıllı bir tavukmuş. 13 tane yumurta yatırdık. Hatta kaç tane? 14 tane yumurta yatırdık. 14 tane yumurtadan 2 tanesini kırmış almış yumurtaları. Yumurtalar çatlakmış daha doğrusu. Biz de diyoruz ki tavuk diyoruz yumurtaları yemiş. Allah Allah, ilk defa başımıza diyor böyle bir şey geldi. Gülk deriz biz şeye, tavuğa, anaca. Gülk deriz. Yumurtaları nasıl ilk defa yemiş. Çok tuhafımıza gitti. Ondan sonra yumurtalar çatlakmış. Yumurtalar oradan yumurtaların içinden almış almış atmış canlarım, yemiş. Ondan sonra kabuklarını almış almış dışarıya koymuş. O derece akıllı. Gelin bakalım.
Ateşleniyormuş çocuk.
Evet canlarım.
İşte buradalar bizim minnaklar. Minnaklar burada. 11 tane mi? Sayak mı? Sayalım dur. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Üç kırmızı var.
Ana.
11, 11 tamam.
Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane evet. 11 tane minnak var burada bakın arkadaşlar. Bunlar bizim civcivlerimiz. Bugün çıktı yumurtadan. 3 haftadan beri yatıyordu annesi. 14 tane yumurta yatırdık.
Bunlar şimdi.
11 tane çıktı. Bir tane daha şimdi annemin elinde bakacağız. Şöyle azıcık kırıp içinde varsa hava alması için yardımcı olacağız. Yoksa onu da atacağız. 11 tane oldu. 2 tanesini de dediğim gibi
Koyun.
oy. Almış almış atmış oradan çatlak diye yumurtaları. İlk yatırdığımız zaman yumurtalar çatlakmış. O iki yumurtayı almış. Dedik Allah'ım yumurtaları yiyor.
Yok be, bucuk. Bucuk.
Hepsini dedik. Bitirecek herhalde yumurtaların. İlk defa dedik böyle bir şey başımıza geldi. Bu neyin nesi? Çok akıllı maşallah, çok akıllı. Ne bilelim çatlak olduğunu yumurtaları korken çatlanmış. Çatlamış yumurtalar. Bunlar işe yaramaz dedi. Bunlardan civciv çıkmaz dedi. Almış yumurtaları bir gün bir tanesini kırmış almış oradan yemiş sarısını. Dışarı almış kabuklarını koymuş. Bir de şeyin içinden almış ha bu yattığı yerden almış almış dışarıya koymuş kabuklarını. Ertesi gün bir daha da dedik bir yumurtalar hep bitirecek tavuk. Allah'ım maşallah Allah'ım ya Rabbim ne akıllı şeyler var ya. Gördün mü, çok akıllı. Çok da anaç bu tavuk var ya. Asla bu şey etmiyor. Çocuklarına çok iyi bakıyor. Allah'ım şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Şunların tatlılığına bir bakar mısınız canlarım? Hepsi birbirinden tatlı. Bugün çıktı bunlar yumurtadan. Bunlar bugün çıktı yumurtadan. Ay çok sevimli bunlar ya. Bunda bir tane daha vardı. O da herhalde şeymiş. Cılk deriz biz. Yani cücük falan yokmuş. Civciv yokmuş içinde. Annem şöyle açık çatlattı. Baktı. Attı çöpe. Yumurta cılk olmuş. Yani cılk deriz. 11 tane civcivimiz var canlarım.
Onlara yem verecek, yem.
Yem ver işte.
Oradan çıkarsak diyorum ben.
Yem ver işte. Aslında şeyden dolanabiliyorum. Bizim getirdiğimiz un var ya, kara un. Onu şöyle açık hafif karıp vereceğim.
Bu var şimdi açlık var, açlık yeter.
O da olur.
Açlık yok. Açlık tespih.
Değil mi? Bir tanesi annesinin üstüne şöyle çıksın bakayım nasıl bir şeymiş. He? Ya. Değil mi minnik? Minnik.
<laughs> Miniğe bak minik, minik minik minik. Oo, bak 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 bak. O da çıkacağım. Ben de çıkacağım annemin üstüne diyor. Bak bak bak. Hepsi öyle diyor hepsi.
Şey suyu neye versek kız?
Aha anne şunda.
Onu da çocuklar içemez. Şey, düz kabuk içer.
Ya burada minnaklar var. Evet canlarım. Bugün köydeydik yine, bir sürü bir şeyler yaptık. Yaprak topladık. Fidelerimi kazdım. Fasulyenin otunu aldım. Bugün uğraştık canlarım. Şimdi de annemgilin o tarafa geldim. Civcivlere baktım. Civcivler çok bugün yumurtadan çıktı. Çok tatlılar hepsi. <laughs> Minnak minnaklar. Sizlere onu da çektim. İzleyebilirsiniz canlarım. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Şimdi havzaya gideceğiz. Köyde bugünlük bu kadar. Saat oldu 6. 6'ya kadar yeter şimdi. Havzaya gideriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Minnak var burada. Bir tane daha minnak var. Benden oyna diyor. Hem mi balım benim? Tatlım, güzelim benim. He? Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya? He? Ne diyorsun sen? Gel bu tarafa ya. Biraz konuşalım. He, ben gidiyorum bak. Üzülüyor musun sen? He? Üzülüyor musun sen? Ben gidiyorum. Tabii gidiyorum ben şimdi minnak. Değil mi minnak? Değil mi minnak? Tatlı minnak, bal minnak bu. İyiyim ben seni, severim ben seni. Ya.